Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Merkür'ün Başak Burcu'nda ve Aslan Burcu'ndaki retro hareketi ve bizlere yansıması ile ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Merkür Başak Burcu'na geçti. dört Ağustos'ta durağan pozisyonda olacak. sekiz Ağustos'ta retro hareketine başlayacak. yirmi altı Ağustos'ta retro hareketini bitirecek ama yirmi yedi ve otuz bir Ağustos'ta durağan pozisyonda devam edecek. bir Eylül'de düz hareketine yirmi bir derece Aslan Burcu'nda devam edecek. Şimdi Merkür ne demektir? Merkür düşünme, öğrenme, iletişimden sorumludur. Bu seyirde olumlu anlamda zihnimiz daha analitik, daha e, bilimsel, daha gerçekçi, çözüm odaklı çalışır. En zor problemleri çözebiliriz. El becerisi gerektiren işlerde işleri büyük bir ustalıkla yapabiliriz. Tarım, üretim, hizmetle ilgili akılcı ve gerçekçi düşünebiliriz. Olumsuz anlamda ise takıntılı, vesveseli düşünce yapılarını verebilir. Hayatımızda kontrol edemediğimiz, düzeltemediğimiz olaylar ya da durumlarda takıntılı düşünce yapısı ve davranışlar sergileyebiliriz. Temizlik, hijyen takıntısı ve benzeri gibi. Tabii ki burada eleştirel bakış açımız, eleştirme yanımız çok daha aktif olabilir. Cilt hastalıkları, besin alerjileri, egzamalar tetiklenebilir. Bağırsaklarla ilgili olumsuz seyreden ishaller ve benzeri ateşli hastalıklar yaşanabilir. Merkür'ün yirmi altı Temmuz bir Ağustos arasında Başak Burcu'ndaki seyriyle aldığımız kararlar, düşünce şeklimiz ve iletişim şeklimizi biz tekrardan dört Ağustos ve on beş Ağustos arasında yeniden düzenlemek ve çek etmek durumunda kalabiliriz. on altı Ağustos itibariyle Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosuna devam ederken burada biraz gölgeli çalışan yanları olabilir. Nasıl olabilir? Fikirlerimizde sabitlik gösterdiğimiz, e, düşünce şeklimizi, inatçılığımızı, biraz daha konuşmalarımızda özgüven, buyurganlığın hakim olduğunu görebiliriz. Kendimizi yaratıcı ifade edebiliriz. Yaratıcı ifade eden dikkat çekici cümleler kurabiliriz. E, zihnimiz daha sanatsal, daha eğlenceli, çocuklar, flört, aşk konusu odaklı olabilir. E, olumsuz açıdan da birazcık tabii e, kendimizi çok fazla öven cümleler sarf edebilir. Hayranlık uyandırmak adına fikirleri abartabiliriz. Sabit düşünceli, düşüncesinde ve sözlerinde insanlara tepeden bakarcasına üstten konuşan, kendini fazla önemseyen bir tarzda olabiliriz. Bu noktalarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. on altı Ağustos otuz bir Ağustos arasında Aslan Burcu'nda seyrederken Merkür Aslan on yedi yirmi beş Temmuz arasındaki aldığımız kararlar, düşünce, iletişim şeklimizle ilgili on altı otuz bir Ağustos'ta ürettiğimiz fikirlerde, aldığımız kararlarda, iletişim şeklimizde eksikler, yanlışlar bu süreçte yeniden Bunları gözden geçirmek, düzenlemek durumunda kalacağız. Şimdi yirmi altı yirmi yedi Temmuz ila on dört on beş Ağustos Merkür Başak Burcu'nda olduğunda burada bir sabit yıldız hattı vardır. Pekta dediğimiz bir sabit yıldız e, hattında. Buradaki sabit yıldız etkisiyle birazcık virüslerin, bakterilerin kuluçka dönemiyle e, burada biraz enfeksiyonlara yatkınlık durumundan bahsedebiliriz. Bir de çevremizde kıskanç, bize zarar vermek isteyen insanlar, çatışmacı, bilhassa birinci düzeyde yakın akrabalarımız bu konuda birazcık zarar verme potansiyelinde olabilir. Bu yıldızın en bir numaralı özelliği de yakın akraba kayıpları olabilir. İşte çocuğun anneye sevgisi, annenin çocuğa sevgisi, çocuk için harcanan zaman, işte şehir değiştirmek, başka ülkeye gitmek gibi bu tarz konular gündemimize gelebilir. Kan davası, suikastlar, ayaklanma, çatışma, cinsel karmaşa anlamına da gelir. Asil, barışçıl, korkusuz, doğa ve tabiattan bazı şeyleri öğrenen, sorumluluk üstlenebilen anlamına da gelmektedir. Şimdi e, biraz önceki söylediğim e, akrabalarla ilgili zarar görme, işte enfeksiyon hastalıkları ile ilgili zarar görme mevzusunda eğer yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da bunlarla ilgili tedbir almazsak on dört on beş Ağustos'ta canımızı sıkan olaylar yaşayabiliriz. Tabii ki burada yirmi altı Temmuz Başak Burcu'na geçen Merkür aynı zamanda Mars'ın da düzenleyicisi olduğu için ve oradaki bazı göstergelerle dürtüsel hareket etmeyi verebilir. Burada hani birazcık iletişim kazaları, dürtüsel hareket etmeye bağlı iletişim kazalarına karşı uyanık olmak gerekiyor, dikkatli olmak gerekiyor. Burada sistem aslında ayrıntılarda boğulma, her söylenen sözü, söz üzerine alınma, cümlenin içinden kelimeleri cımbızlama, subjektif değil objektif olmamız gerektiği konusunda bir uyarıda bulunuyor. yirmi sekiz Temmuz kadınlardan destek gören fikirlerimiz otorite, baba gibi karakterlerden kabul görmeyebilir. E, kabul görmeyen fikirlerimizde öfke yerine sağduyu çalıştırmakta fayda vardır. yirmi dokuz Temmuz on üç Ağustos arasında e, ki sabit yıldız hattına baktığımda burada inanılmaz bir müthiş e, öngörü, müthiş bir şekilde algı yeteneğimiz güçlenebilir. E, şanslı bir yıldızdır. Sezgilerimiz çok güçlenir. Telepati yeteneği vardır. Neden olduğunu bilmediğimiz bir yerde pat diye kendimizi bulabiliriz. Şifa veren, tedavi eden insanlarla karşılaşma olasılığımız vardır. Evet, yirmi dokuz Temmuz on üç Ağustos arasındaki e, harekette bulunan bir sabit yıldız etkisi şifa veren insanlara, tedavi eden idealist insanlar karşımıza çıkabilir. Eğer bir şifa arıyorsanız bu noktada da şanslı olabileceğimiz zamanlar olabilir. Toprakla, tohumla uğraşma isteğimiz artabilir. Hedefe odaklı olabiliriz. Çiftçilik yıldızıdır e, buradaki sabit yıldız. Çiftçiliğin önemini burada çok daha net anlayabiliriz. E, tabii ki burada aynı zamanda bu dönem e, üniversite öğrencilerin tercih dönemine denk geldiği için ve Merkür Retro olduğu için burada özellikle yaptığımız tercihleri çifte kontrol etmenizi tavsiye ederim sevgili gençler ve tercih yapacak e, arkadaşlar. on altı Ağustos'ta yirmi dokuz derece Regulus sabit yıldızında retrosuna devam ederken yirmi beş Temmuz'da güç, liderlik, statü ile ilgili hırs, uyanıklık, kibirlilik yaptığımız noktalarda düzenlemeler yapmak gerektiğini sistem bize hatırlatır. Korkaklık gösterip gücün, liderliğin, statünün ve sorumluluğun e, kötüye kullanılması ya da bu sorumluluğun alınmadığı durumlarda burada ödül ve cezanın çok net çalıştığı zamanlardır. Ego ve kibrin sınavlarının olduğu bir zaman dilimidir on altı Ağustos'taki süreç. on dokuz Ağustos'ta Güneş ile e, Retro Merkür yirmi altı derece Aslan'da kavuşacak. Bu kavuşum sert ve kontrol dışı e, gücü temsil ediyor. Fitne, fesat, öfke, çatışma gibi olaylar yaşanabilir. Otorite figürleri onur ve güç kaybına uğrayabilir. E, bugün aynı zamanda çok sert bir dolunay var. E, biz işte yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz'daki dünyada ya da işte bireysel hayatlarımızda yaşadığımız mevzuların aslında net olarak nasıl göründüğünü ya da buradaki anlatılmak istenen ya da yapılmak istenenlerin e, ne olduğunu on dokuz Ağustos dolunayı ile beraber çok daha net e, görebiliriz. Burada birazcık agresyon e, çok farklı çalışabilir, dikkatli olmak gerekiyor. yirmi üç Ağustos bireyselliğimizi, kimliğimizi yaralayan olaylara ve durumlara e, bulunan çözümleri gözden geçirmek için değerlendirilebilir. on yedi on sekiz Temmuz'da alınan kararların, üretilen fikirlerin çok da hayrımıza olmadığını e, görebiliriz bu yirmi beş otuz bir Ağustos aralığında. on yedi on sekiz Temmuz'daki alınan kararlar, üretilen fikirleri tekrar yirmi beş otuz bir Ağustos'ta yeniden düzenlemek, gözden geçirmek durumunda kalabiliriz.